iki bin yirmi altının planlamasını yapan Oğuzhan Koç uzun bir toplantının ardından kamera karşısına geçti.
<laughs> Evet, biraz önümüzdeki yazın işlerini vesaireleri konuştuk sevgili Esat Bey'le. Ee, koşturmaya, çalışmaya devam. Yeni şarkımızın klibini çektik. Biraz onun kritiğini yaptık.
Müzik çalışmalarını sürdüren Oğuzhan Koç iki bin yirmi beş yılında Bugün Güzel filmiyle Beyaz Perde'de yerini aldı. Ancak film beklentisinin altında kaldı.
Sinemanın bu sene biraz böyle garip karışık bir yılı. Ee, bazı filmler çok izleniyor, bazı filmler beklentinin altında kalıyor. Mesela benimki benim beklediğimin biraz altında kaldı. Ee, ama zannediyorum dijital platformlarda yayınlandığında biraz daha hakkını bulacak gibi e, hissediyorum yani.
Kariyer planlamasını yapan ünlü şarkıcının iki bin yirmi altıda sevgilisi Hazal Subaşı ile nikah masasına oturma planı da var mı merak edildi.
Her şey e, kısmet. Yani var öyle niyetlerimiz. Doğru zamanda, doğru yerde, doğru planlanacak şekilde inşallah her şey olacağına var.
Ufukta henüz düğün gözükmese de sevgilisine ithafen yapılı sürpriz şarkılar yoldaydı.
Bir şarkı gelir mi?
Gelir, neden gelmesin?
Hazal Hanım'a.
Tabii canım. Her zaman gelir. Bütün şarkılar.
Ya hazırda var o zaman anladım kadarıyla.
He?
Hazırlı.
Var var, klipleri bile çekildi canım. Tabii.
Oo müthiş. Teşekkür ederiz.
Saygılar.
Müzik dünyasının seyyahı Buray hem dünya turuna devam ediyor hem de Avrupa turnesine. Almanya'da tam yedi şehirde yaklaşık on binin üzerinde hayranıyla buluştu. on günde yaklaşık altı bin kilometre yol kat etti.
İstersen yak, savur, dağıt beni yana. Al bütün varım yoğum senin.
Yaklaşık iki ay sonra yurda dönen Buray, farklı kıtalarda birçok ülkeyi, birçok şehri gezdi.
Gezdik, turne yaptık. Süper. Geldik. Bir yirmi sekiz gün Pasifik turu vardı. Yeni Zelanda, Fiji, Vanuatu, e, Solomon Adaları, Samoa, Timor-Leste, hayatımızda böyle duymadığımız ülkeleri gezdik geldik. E, gelir gelmez bavulu attım. Yeni çamaşırlar yükledim. Oradan Avrupa turnesine geçtik. Stuttgart'tan başladık. yedi konser yaptık. E, bir buçuk aydan sonra eve dün geldim.
Dün geldiniz.
Bu seyahatlerde Buray macera ve adrenalin dolu deneyimler yaşamaya da devam etti.
Vallahi Yeni Zelanda çok güzel bir yer. Ee, dağlar, denizler, bu Lord of the Rings filminin çekildiği yerler. İnanılmaz güzel bir manzara var. Çok uzak. Yani bir otuz saat falan sürdü gitmemiz ama değer. Yani çok e, çok güzel geçti. Skydiving dediğimiz olayı yaptık. Uçaktan atlamalar gördüğümüz magazinde.
Onu da soracağız. Gördük, gördük evet onu gördük.
Ondan sonra köpek balıklarıyla falan daldık.
Korkmuyor musun?
Kafessiz.
Dünyanın en tehlikeli canlıları arasında yer alan boğa köpek balıklarının yaşam alanına kafessiz dalış yapan Buray, yaşadıklarını da mikrofonlarla paylaştı.
Ya gerçekten yani yalnız on iki metre derinlikteyiz. Orada o köpek balığı iki metre, yani onu görünce yalnız olsam çok korkardım ama orada yani bir on beş yirmi kişilik takım var ve adamlar ne iş yaptığını biliyor ve onları da besliyorlar her gün. Ya bu, bu kadar zaman bu köpek balığı bu adam yemediyse <laughs> ben de yemez diyerek Girdik. Çok değişik bir deneyimdi yani.
Ünlü şarkıcının konser aralarında dünya turu da devam edecek.
Kaç tane ülke oldu şimdi toplamda?
seksen iki.
seksen iki. Bu nereye kadar gider böyle?
yüz doksan altıya kadar yolu var.
<laughs> Var evet.
Ee, rahmetli Barış Manço yüz yirmi ülke görebilmiş.
Evet.
Ömrü yettiği kadar. Ben inşallah yüz doksan altısında yetiştirirsem görüyorum.
Göreceğim.
Her yıl bir hesap yaptım. on tane ülke görsek tamam işte on sene sonra bitiririm bu işi.
Sohbetimizin ardından Buray yeni aracıyla mekanı terk ederken bu ultra lüks otomobil yaklaşık kırk iki milyon T L'lik fiyatıyla da dudak uçuklattı.
Para para para, para para para, varlığı bir dert, yokluğu yara.
Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu yeni işbirliklerinin lansmanında kamera karşısına geçti.
Hem e, çok sevdiğimiz bir markayla beraber çalışmak, e, aynı bakış açısına sahip olduğumuz bir markayla hem de beraber çalışmak uzun zaman sonra çok iyi hissettirdi ikimize de.
Lansmanla birlikte Serkan Çayoğlu'nun teknolojiye düşkünlüğü de ortaya çıktı.
Evde peki teknolojiye kim meraklı? Kim daha çok?
O benim benim filtremden geçiyor. Ondan sonra eve öyle giriyor. Ama genel olarak şey
Tabii çok uzun bir teknoloji araştırma dönemi var Serkan.
ya benim evet o konuda biraz takıntılıyım.
Ön araştırması çok uzun sürüyor.
O konuda biraz takıntılıyım. Hakikaten en iyisi olsun diye biraz kıyaslamalar yaparım. Hatta Özge'yi bazen bıktırırım.
Tüm dünyadaki sayfaları araştırır.
Ürün gelene kadar <laughs> testleri okurum.
Yani böyle hani talebim şey olana kadar uzun zaman geçer böyle.
Ama sonuçta gelecek olan ürün en iyisi olur.
Gerçekleşene kadar. Evet.
Bir diğer taraftan çifte hayranlarının ikiliyi yeniden bir romantik komedide izlemek için can attığı hatırlatıldı.
Bilmem.
Neden olmasın?
Yani biraz tabii senaryoya bağlı ama öyle özellikle talep ettiğimiz bir durum değil.
Ya çok rüya içimize yaparız da şöyle içimize evet talep ettiğimiz bir durum yok. Senaryoya bağlı. İçimize sinerse vesaire. Bizim için de sürpriz olur bu bu arada.
Evet.
Öyle planlanan bir şey yok yani.
Güzel bir sürpriz olur.
Bir ödül töreninde sahne alan Murat Boz, smokin takımıyla oldukça şık ve jantiydi. Murat Boz aldığımız duyumlara göre yeni bir düet hazırlığında. Yine aldığımız duyumlara göre yeni şarkının sözleri de Murat Boz imzalı.
Yani ben çok uzun zamandır şarkı türkü yaz, yani şarkı yazmıyordum. İlk defa bu yaz tekrar böyle bir şey geldi. Bir moda girdim. Önce yazmaya başladım. Bu şarkı da düet olursa eğer benim için tamamlanacak bir şarkı idi. Ve bir aklımda hep bir isim vardı, sesini duyduğum. Ona da gittim, sağ olsun beni hiç kırmadı. Şarkıyla birlikte okuduk.
Murat Boz'un Poizi ile buluşmasını taçlandıran Yapar Mısın dinlenme rekorları kırdı. İkili yeni şarkı için kolları sıvarken Murat Boz ikinci şarkısının yakın zamanda dinleyiciyle buluşacağını duyurdu.
Yolda bu arada Poezi'yle bir şarkı daha yapacağız. Bir e, ya bir düet olacak ya Poezi'nin direkt ben bir şarkısını okuyacağım, belli değil henüz ama e, bir şarkı daha olacak. Çünkü ben hem sesine hem sözüne çok inanıyorum.
E, Poizi'nin.
Ünlü şarkıcıyla son görüşmemizde ise Murat Boz, Blok üçün şarkılarının Spotify'dan kaldırılmasına tepki göstermiş, ünlü rapçiye övgüler yağdırmıştı. Ne var ki bu sözleri Blok üç ile kavgalı olan Demet Akalın'ı kızdırmış ve Murat Boz arkadaş listesinden çıkarılmıştı. Yaşananlarla ilgili ünlü şarkıcı şaşkındı.
E, beni neden takipten çıktı bilmiyorum. Ben şaşırdım. Anlamadım da yani. Belki yani bir temizlik yapıyordur. O kadar da yani e, yakın mı hissetmiyor, arkadaş olmadım. Ama konu neyle ilgili onu anlamadım. Onu çözemedim. Çünkü bana o gün e, siz orada mıydınız bilmiyorum. Soru e, Spotify ile ilgili bir soruydu. Ben de Spotify ile ilgili soruya cevap verdim. Demet'te ilgisi yoktu. Şaşırdım. Ben çıkmadım ama devam ediyorum takibe. Demet bir şey diyorsa doğrudur. Demet beni takipten çıksa tamamdır. Ha, o bildiği bir şey vardır. Ama ben konu yani ben kavgalarını da bilmiyorum. Öyle bir şey de bilmiyorum.
Bir kırgınlık oluştu mu peki sizde, onu sorayım ben.
Benden olmaz. Ben ben kimseye bir kırgınlığım, kızgınlığım asla yok.
Şimdi Demet Akalın ve Blok üçün arasındaki kavgadan bile bir haber olan Murat Boz'a Akalın'dan ne cevap geleceği merak konusu. Türk müziğinin iki sevilen ismi Funda Arar ve Kubat uzun yıllara dayanan dostluklarını ve sahne birlikteliklerini bu kez dev bir senfonik projeyle taçlandırdı.
Ee, İlk konserimiz. Ee, hazırlandık, provalarımızı yaptık. Ee, güzel bir repertuar yaptık. Ee, işte heyecanla konseri bekliyoruz biz de. <laughs> Aman
Yani e,
Diyorsunuz.
senfoniyle halay bile var resmen.
<laughs> Evet, senfoniyle.
Yani, yani duymamış olun da yani acayip bir şey.
Müzikseverlerin yoğun ilgi gösterdiği gecede Kubat, yapay zekaya da savaş açtı.
Önemli ama şunu eklemek istiyorum.
Evet.
Biz bu gece Funda Hanım'la birlikte yapay zekayı utandıracağız.
Hı.
Ondan daha iyi söylemeyi planlıyoruz.
<laughs> Evet.
O yüzden <laughs> o yüzden izleyin görün.
<laughs> Yapay zeka. Ha, yapay.
Yani gerçek, gerçek zekayı göstereceğiz bu gece.
Gerçek zeka, yapay zeka, gerçek zeka.
Teşekkür ediyoruz hepinize.
<laughs>
Yapay zekayı utandırmaya and içen Funda Arar ve Kubat benzersiz yorumlarıyla senfonik konserlerinde müzikseverlere unutulmaz bir gece yaşattı.